Şefim bir şey söyledi arkadaş şu an.
Heh.
Bir daha söyler misin?
Trooper ölmemiş lanet olsun.
Dedi ki şefim Trooper öldüyse ne mutlu bana dedi de arkadaş.
Ha, yaralandım ya.
Keşke kafasına daha iyi sıkaydım.
Şu bisiklette gelen ne yapıyor ya?
Ya bir getirsene onu bana ya.
Evet, evet.
Getir. Berkay sen de git.
Git.
Araçtaki kameraları kapat. Çıkar bunu buraya çıkar. Gel. Gel gel. Racon sarmış.
Bununla mı uğraşıyor?
Getir getir. Tamam. Çıkar bunun maskesini.
Dur bir saniye.
Şşt, yüzmeyi bilir misin? Hadi.
Senden daha iyi bilirim lanet olası şef.
Hadi bakalım. Hadi.
Kelepçeyle nasıl yüzüyor? Bakın iyi izleyin şimdi.
Yürü yürü. Yürü yürü.
Sen ölmedin mi lanet olası şef?
Yılan yap kendini.
Hadi bakalım.
Yürü yürü.
Yılan yap kendini.
Yürü yürü.
Sonra
Yürü lan.
Kakam.
Tamam hadi gidelim. Webcamleri aşağıda açın, burada değil.